Arkadaşlarım, o zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat yaptıklarınızı asla çok hiç göremeyin. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak eskidiye daha sinirli değil. inşası programına devam ediyoruz. Buna muvazi olarak yol ve köprü inşaatını daha fazla mesai tahsis edebilmek arzu yaşayandır. Telefon şebekesi memleket içinde bir program dahilinde genişlemektedir. Faaliyeti takdir ve teşvik etmek isterim. Yakın bir zamanda iyi bir radyo merkezine nail olacağımızı umarım. Ticari tavan hakkını emniyetli, intizamlı, devamını ve genişlemesini ise çok önemli tutmaktayım. Rahatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru emniyetle yürümekte olduğumuzu ifade ederken hava taarruzlarına karşı hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim. Bu sene içinde arz bakımdan bizim için mesut hadiseler oldu. Bu karada ve denizde her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabi da devam ettiği beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarım. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkan. Türk milleti zekil. Çünkü Türk milleti bir beraberlikle Çocukların yenmesini Dinlemiştir En büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti'ni 85 milyon olarak Türkiye 100 yıllık vizyonuyla Geleceğe daha güçlü Daha müreffeh Daha itibarlı bir şekilde hazırlıyoruz Ruhun şad olsun